Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilkokullar gibi ortaokullarda da sınavlar iptal edildi. Peki yapılmış sınavlar ne olacak? M E B ne diyor? Hayda, bu şimdi nereden çıktı der gibi dediğinizi duyuyorum sanki. Ya birçok arkadaşımız bu konuda yorum yapıyor, soru soruyor. Biz de arkadaşlar bu konuyu çok merak ettik. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Twitter üzerinde yapmış olduğu açıklama şöyleydi. Aldığımız kararla ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz karne notlarını bu dönem ders etkinliklerine katılım puanı üzerinden alacak. Yani arkadaşlar ne diyor burada? Yani yazılı sınavları değil de arkadaşlar derse katılım etkinlik arkadaşlar üzerinden puanlar verilecek. Lise öğrencilerimizin birinci dönem notlarını ise ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar lise kısmında hiçbir sorun yok. Yani lise öğrencilerin bir kısmı sınava girdi, bir kısmı girmedi. Girmeyenlerin sınavları ertelendi. İkinci dönem on beş Şubat'tan sonra yapılacak ve birinci dönem notları ona göre belirlenmiş olacak. Ama arkadaşlar ilkokul, ortaokulda okullara gönderilen şöyle bir yazı var. Bugüne kadar gerçekleştirilmiş ölçme ve değerlendirme uygulamaları geçerli olup bu kapsamda derslere ilişkin yapılmış olan sınavlar ile performans çalışmalarına ilişkin puanların e-okul sistemine işlenmesi sağlanacaktır. Şimdi ortaokullarda bazı öğrencilerin girmiş olduğu sınavları performans notlarına artı olarak ilave edilip notları ona göre oluşturulacaksa, e, girmeyenlerin ise sadece performans notlarına göre notları oluşturulacaksa, yani bu durumda arkadaşlar bir karışıklık veya arkadaşlar bir işte e, ne var, adaletsizlik var gibi gözüküyor ve öğrenciler haklı olarak bunu soruyor. Yani daha önceki sınavlara giren arkadaşların sınavları iptal mi olacak veya arkadaşlar iptal olmayacak, dahil olacaksa performans notlarına ilave edilecekse, yani sınava girmeyenlerin arkadaşlar notları sadece performans notuna göre olacaksa bu adalet mi şeklinde soruyorlar. Biz de merak ettik arkadaşlar. Şimdiki buradaki çok önemli işte bu soru kafayı karıştırıyor. Yani ilkokul dördüncü sınıfı da buna dahil edebiliriz. Ortaokul altı, yedi ve sekizinci sınıflarda ne olacak? Milli Eğitim Bakanı'nın Twitter'da açıklamış olduğu öğrencilerimiz karne notlarını bu dönem ders etkinliklerine katılım puanı üzerinden alacak dediği gibi sadece performans notlarına göre mi? Yoksa arkadaşlar ölçme ve değerlendirme yapılmış olan sınavları da bu performans notlarına dahil ederek e-okul sistemine işlenecek mi?
Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu konudaki öğretmenlerinizin yapmış olduğu uygulamalar varsa nasıl yapıyorlar? Bunları arkadaşlar bize iletirseniz seviniriz. Sağlıkla kalın, evde kalın ve takipte kalın. Unutmayın, üç basit kural: temizlik, maske ve mesafe. Sağlık her şeyin başı. Görüşmek üzere.